Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Spotify'da zamanlayıcı ayarlama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Dinlemek istediğiniz parçayı veya şarkıyı veya çalma listesini açın. Ardından sağ üstteki 3 nokta simgesine dokunun. Uyku zamanlayıcısı seçeneği bulun ve işaretleyin. Zamanlayıcı size uygulamanın ne zaman kapatılmasını istediğini sorduğunuzda buradan işleminizi kolaylıkla halledebilir ve zamanlayıcı ayarlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.